Buradaki şöyle göstereyim. Günlük ödülleri hepsini tamamlayacağım. Şimdi ilk önce burger yiyeceğim. Şöyle çantamda var mı burger? Yok. Ben burger alıp geliyorum. Hediye verilen arabayla gidiyorum. Nerede olduğunu göstermiş olurum. Şimdi gidiyoruz. Bildiğime göre evet, burada bir hamburger. Ben alayım birkaç tane, hem çantama koymuş olurum. Çantama. Şimdi yiyorum. Saat gözükmediği için çık. Koş koş koş, onu bulalım. Koş koş koş. Alıyoruz. Şimdi üç gün işte. Bu arada part ikisi gelecek. Bir avatar eşyası alıp geleyim. Bir ayakkabı alacağım. Şimdi alalım. Gitti. Yoni'de iki arkadaşımız takip. Meryem Tos'u takip edin. Melody'yi takip edin. Nazomi'yi takip edeceğim. Hera'yı takip edin. Tamamdır. Üç pizza yiyeceğiz. Pizza alınmıyor. Buradan yiyeceğim. Yummy yummy. Yummy yummy diye yedik. Yanlışlıkla bastığım için olan oldu. Reklama bastım. Tamam. Bir de şunu şey yapayım.
Baba yedi Furkan ben ne oldu?
Şöyle. Tamam. Şimdi bakın kabul etmemiş. Şimdi Sadık dostumu oyun merkezine götüreceğim. Gel Moni, hadi oyun merkezine gidelim. Bu sadık dostum Moni'yi seçtim. Kanal petim. Şimdi toplayalım. Üç pizza iyi geç. Şöyle.
Dedi ya beş bin düz vereceğim sana.
Hmm. Şimdi kaç tane kaldı? Şimdi bunu izle. Çok uzun bir reklam çıktı. Tamam. Şimdi son olarak bunu izleyip geliyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi topluyorum. Bakalım ne çıkacak. Tamam. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Kanalıma